Evet kıymetli dostlarım, bugün sizlere Akbıyık Sultan Hazretlerinden bahsetmek istiyorum. Akbıyık Sultan Hazretleri'nin hikayesinden bahsetmek istiyorum. Akbıyık Sultan Hazretleri'nin bir diğer adı Ahmet Şemsettin olarak bilinir tarihi kayıtlarda ve gerçekten ismi doğrudur. İsmini doğru söyledim yani.
Taytlar, uzun kesim paçası kot pantolon, bol boy bot, düz kesim kot pantolon, üçlü yarım
Akbıyık Sultan Hazretleri Ömer Sikki'nin gibi bazı dedelerden de dersler almış bir büyük zattır.
Chelsea yoksa spor ayakkabı, kot pantolon, üçlü yarım triko pantolon.
Ayrıca ve ayrıca Ankara'da türbesi bulunan Hacı Bayram
Uzun çizme, paçası kot pantolon, bol boy bot, düz kesim kot pantolon, üçlü yarım pantolon, Chelsea yoksa spor ayakkabı, palazzo pantolon, üçlü yarım triko pantolon, aklar.
Veli Hazretleri'nin 8 büyük halifesinden bir tanesidir. Mürşididir, kelamıdır.
Taytlar, uzun çizme, paçası pantolon, bol boy bot, pantolon, üçlü yarım Chelsea yoksa spor ayakkabı, palazzo pantolon, üçlü yarım triko pantolon, aklar.
Akbıyık Sultan Hazretleri Peygamber Efendimizin soyundan gelmiş bir büyük Allah dostudur. Bu mübareğin 3 türbesi bulunur. O türbelerle de alakalı bazı konuşmalar yapacağım şimdi. Bursa'da Maksem semtinde, Bursa'nın Maksem semtinde bir türbesi vardır Akbıyık Sultan Hazretleri'nin. O türbe o ölmeden önce bir evmiş. Ama onun ölümüyle Akbıyık Sultan Hazretleri'nin evi bir türbeye çevrilmiş. İkinci bir türbesi nerededir dersek İstanbul'dadır. İstanbul'da onun bir türbesi daha vardır.
Manyak maskesi Taytlar, uzun çizme,
Üçüncü bir türbesi nerededir dersek İnegöl Tekkeköy'dedir. İnegöl Tekkeköy'ü orada yaşayanlar bilir.
Beyaz
Yani İnegöl Tekkeköy diye bir yer vardır.
Hoodie, topuz ve duvaklar yakasında üstündeki saçlar arkaya tutulmuş ve saçları Nedir ama saçlar açık.
Çok tarihi bir köydür orası. Orası. Akbıyık Sultan Hazretleri'nin üçüncü bir türbesi orada sevgili dostlar.
Saçları her
Akbıyık Sultan Hazretleri Hacı Bayram Veli'nin 8 büyük halifesinden bir tanesi olduğunu söyledim. Akbıyık Sultan Hazretleri'nin 3 türbesi var dediğim gibi. Evet, bazı büyük Allah dostlarının ne bir ya iki ya üç ya dört türbesi olur. Ya aile ise ailesinin de türbesi olursa, mesela annesi ve babası ve kendisi. Bunlar bir külliye olur. Üç ayrı türbe olur yan yana ve buna biz aile fertlerinden gelmiş büyük Allah dostları deriz.
Akbıyık Sultan Hazretleri'nin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha ve selavat. Bismillahirrahmanirrahim. Amin amin. Allah kabul etsin sevgili dostlarım. Umarım severek, severek izlersiniz.